Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bayanların Dikkatine YouTube kanalıma abone olarak ve beğeni yaparak destek verirseniz çok sevinirim. Ve bildirim zilini açarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet hanımlar, bugün tülbent kenarı tığlamasını yapmak istiyorum. Birçoğunuzun tığlarken delikler oluştuğu için yapmakta sıkıldığınız, zorlandığınız bir iş ve nasıl kolay yapıldığını, püf noktalarını elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Birazını bakın ben yaptım şöyle. Hemen şöyle göstereyim. Hiç delikler oluşmadan bakın şöyle düzgün ve kolay bir şekilde tığlanmasını sağlamak için zeminini oluşturalım. Bunun için tülbentimizin şöyle kenarına öncelikle şöyle birazcık kaldırıyorum. İpime çok uzak olacak şekilde, çok yaklaştırmadan çakmağın ucu ile şöyle tutarak çok hafif şöyle yakmak istiyorum. Çok hafif bir şekilde. Şöyle. Bakın küçük böyle sertlikler oluşuyor. Şöyle birazcık daha yapayım. Evet. Bakın bu şekilde kenarında sertlikler oluştu. Hemen tığlamaya başlamak istiyorum. Tığlama işine başlamadan önce tülbentinizi şöyle düz bir zemine sererek kenarlarını, bütün kenarlarını tığlayacağınız yerleri böyle yakarak daha kolayca yapmak için zemin oluşturabilirsiniz. Bakın iki tane zincirimi çekmiştim. Hemen hemen bakın yaktığım yeri şöyle tutup olduğu yerde kıvırıyorum ve elimle bastırıyorum. Hemen iki zincirin boyuna denk gelecek şekilde mesafesine batıyorum tığımla. İki zincir tekrar. Aynı tekrar mesafeden iki zincir, iki zincir. Birazcık daha bakın. Çektiğimiz zaman kendiliğinden kırılıyor bakın, sertlik oluştuğu için başka hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Hemen şöyle iki zincir mesafesi kadar boşluk bırakıp batıyorum. İki zincir, tekrardan iki zincir bat çekip batıyorum. İki zincir. Bakın şöyle yaptığınız zaman hemen kıvrılıyor. Hiçbir işlem yapmanıza gerek yok başka.
İki zincir. Hemen şöyle çektiğiniz zaman bakın. Şöyle kendiliğinden hemen kıvrılıyor. En kolay noktası burası. Sadece e, yakarken dikkat etmemiz gerekiyor. Yani Allah korusun yazmanıza zarar verebilirsiniz. Çakmağı çok yaklaştırmadan hafifçe kenarını yakarak tığlamaya yer ayarlayabilirsiniz. Bakın hemen kıvrılıyor zaten. İki zincir çekip batıyorum. İki zincir çekip batıyorum. İki zincir. Kıvırdığımız yeri parmağımızın altında şöyle tutarak bastırıp şöyle üzerini hemen tığlıyoruz. Bakın bu şekilde gayet rahat ve kolay tığlanıyor. Hiç de delikler oluşmuyor. İki zincir. Bakın yaktığımız nokta hemen çevirdiğimde kıvrılıyor. Bu şekilde çok kısa sürede rahatlıkla tığlayabilirsiniz bütün yazmalarınızı. Bakın gayet kolay bir şekilde tığlanıyor hemen. Hemen kıvrılıyor, yani hiç zorluk çıkarmadan parmağımızın altında rahatlıkla dönüyor. Şöyle ipimi uzatayım. Bakın tığladığımız nokta ve arka tarafı. Bakın. Hiç delikler oluşmuyor. Gayet de düzgün bir tığlama oluyor. Bütün kenarlarını yakarak bu tığlama işlemlerini böyle kolaylıkla yapabilirsiniz hanımlar. Bakın bu şekilde bütün kenarını. Evet. Evet, böyle yakarak kenarlarını tığlama yapabilirsiniz hanımlar. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.